Herkese selam dünya. Bugün sizlere nasıl bir hesap makinesi yaparsınız mBlock'ta onu öğreteceğim. E, lafı çok uzatmadan en iyisi başlayalım. Bu arada Elmas Yaprak kanalına abone olursanız çok sevinirim. Önce buradan panda kuklasını silip yerine Calculator adlı bir kukla, kukla etki, e, ekleyeceğiz. Calculator İngilizcesi zaten hesap makinesi. Ekleyip bunun x'ini sıfıra getirelim. Bir de bunun y'sini de sıfıra getirelim. Tamam. Şimdi boş, e, yeşil bayrak tıklanınca e, şey yapalım. Değişken oluşturalım. Birinci sayı, yeni bir değişken oluşturuyoruz. İkinci sayı ve son işlem. Şimdi bunlardan koyuyoruz ve bunları ikinci sayı, birinci sayı, ikinci sayı ve işlem diyoruz. Şimdi yeni bir blok oluşturuyoruz. Hesaplama diyoruz buna. Giriş şekli sayı, giriş şekli sayı, e, giriş şekli, bir dakika, bir dakika arkadaşlar, dizi. Bunu sayı bir yapıyoruz. Bunu sayı iki yapıyoruz. Bunu dizi bir. Şimdi bunu tanımlıyoruz. Öncelikle sayı, birinci sayıyı sayı bir, ikinci sayı sayı iki ve işlemi de dizi bir. Anladık. E, şimdi e, amacımız bunu nasıl çalışacak? Çalışması için öncelikle algılamaya gelip isim, birinci sayı diye sormamızı isteyecek bizden. Birinci sayı.
Şimdi hemen şu dizi birleri falan siliyoruz. İşlemleri şey yapıyoruz. Birinci sayı diye sor ve bekle. Sorduktan sonra birinci sayıyı buradan birinci sayıyı yanıt yapacak. Sonra bunu da ikinci sayı kopyalıyoruz ve ikinci sayı diye yazıyoruz. Bu sefer de ikinci sayı yanıt yapacak. Bu sefer de işlem işlemimizi yapıyoruz. Ve hesaplamada birinci sayı, ikinci sayı, işlem. Şimdi hesaplama yapıyoruz. Hesaplama bloğunu tanımlıyoruz arkadaşlar. Eğer dizi bir eşittir. Eğer dizi bir eşittir toplama ise birinci sayı artı ikinci sayı birleştir topla. Buradan birinci sayı artı ikinci sayıyı buradan cevap boşluğu unutmuyoruz de iki saniye de deneyelim. Tamam, çalışıyor. Şimdi bunu arkadaşlar bunun şeyini yapıyoruz. Çıkartma haline. Zaten anlamışsınızdır. Çıkartmayı buradan cevap, yanıt, yanıt bunlar kalsın. Bu da işlemlerden eksi birinci sayı ile bunu birleştir. Sonra de. Şimdi herkesin bildiği iki eksi bir çıkartma, evet çakırtma yazdım, özür dilerim. Çıkart, pardon pardon. bir bir çıkartma Sıfır. Evet. Çalışıyor arkadaşlar. Şimdi bunun çarpmasını yapalım. Çarpma ve bir de bölme. Kopyasını çıkartıyoruz. Bunları koyduk. Şimdi bunu aldık. Bölme ise arkadaşlar bu da bunu bölme yapacağız. Birinci sayıyı deneyelim. beş, iki, kalanlı bölünüyor arkadaşlar. İki buçuk bakın. Bunu da yapıyor. Çarpma deneyelim bir de arkadaşlar. Çarpma. Ee, dokuz çarpı on çarpma doksan. Çalışıyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bir de bunun yüzdesi var. Hadi yüzdeyi deneyelim. Eğer aldık. Bu sefer bölme de lazım olacak bize. Bölmeyi getirelim şöyle. Çarpmayı da aldık. Çarpma da lazım olacak. Birinci sayı. Bakın. Birinci sayı ve ikinci sayıyı çarpacak ve yüze bölecek. Ki böylece bize yüzde versin. Yüzde de hadi deneyelim. altmış, on beş, yüzde dokuz. Doğru arkadaşlar. Bir de bunun bölü, bir de bunun ortalama versiyonu var arkadaşlar. Onu da yapalım sizin için. Bir tane kopyalıyoruz. Böyle aldık. Tamam. Bu sefer ortalama dedik. Tamam. Sayı, birinci sayı ve ikinci sayıyı çarpıp toplayıp ikiye bölecek. Şimdi bunu buraya koyduk ve ortalama olarak bir örnek soralım. yirmi beş doksan yedi işlem ortalama altmış bir arkadaşlar, doğru. Bu videomu beğendin, bu videomu beğendiyseniz kanalıma abone olun. Videoma like atın. Sizi çok seviyorum. Daha fazla mBlock proje challenge yapacağız. Bu videomu beğendiyseniz kanalıma like atıp videomu like atabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.